Türkiye ile Kazakistan arasındaki eğitim işbirliğine yeni bir halka daha eklendi. Gazi Üniversitesi Kazakistan'da şube açıyor.
Türk dünyası yükseköğretim alanında yeni ve önemli bir adım daha atıldı. Türkiye Azerbaycan Üniversitesi'nin ardından Türkiye ve Kazakistan arasında da benzer bir anlaşma sağlandı. Yükseköğretim Kurulu'yla Kazakistan Bilim ve Yükseköğretim Bakanlığı arasında Gazi Üniversitesi'nin Özbek Ali Janibekov Güney Kazakistan Pedagoji Üniversitesi'nde şube açmasına ilişkin mutabakat zaptı imzalandı. Mutabakat zaptına Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar ve Kazakistan Bilim ve Yükseköğretim Bakanı Sayasat Nurbek imza attı. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, çevrim içi gerçekleştirilen imza töreninde yaptığı konuşmada mutabakat zaptının Türk dünyasındaki üniversitelere yeni fırsatlar sunacağını belirtti.
Mutabakat muhtırasının açacağı yeni fırsatlarla üniversitelerimiz arasında akademik ve öğrenci hareketliliğinin artmasıyla ülkelerimiz daha yakın ve somut bağların tesis edilmesine ilaveten Türk ve Kazak halkları arasında da yeni bir sosyal etkileşim dönemi başlamış olacaktır.
Mutabakat zaptıyla Gazi Üniversitesi Kazakistan'da şube açacak. Gazi Üniversitesi ile Özbek Ali Janibekov Güney Kazakistan Pedagoji Üniversitesi ortak diploma programları oluşturulacak. Ayrıca öğrenci ve akademisyen değişim programları ve bilimsel işbirlikleri yürütülecek. Mutabakat zaptıyla araştırma faaliyetlerinin artırılması ve her iki üniversitenin uluslararası düzeydeki etkinliğinin yükseltilmesi de hedefleniyor.